Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir efsane olan Friends'i inceleyeceğiz. bin dokuz yüz doksan dört ile iki bin dört yılları arasında yayınlanan dizi uzun süredir konuşuluyor biliyorsunuz ve How I Met Your Mother ve Seinfeld gibi dizilerle de karşılaştırmalarını duyuyoruz. Courteney Cox'a ilk teklif Rachel rolünü oynaması için gitmiş. Ama Courteney senaryoya göz attıktan sonra Monica karakterini oynamak istemiş. Dizi adı olarak şu isimler de düşünülmüş ancak en son Friends'te karar kılınmış. Friends Like Us, Six of One, Across the Hall ve Insomnia Cafe. Monica ile Chandler'ın evindeki kapı gözü aslında altın kaplamalı bir aynaymış. Çekimler sırasında kırmışlar ama şık durduğu için öylece bırakmışlar. Emma'yı oynayan bebek aslında ikizmiş. Sırayla oynatmışlar. Joey'nin efsane hatun kaldırma sözü How You Doing, iki bin beş yılında bir gazetede televizyonun en iyi tavlama sözü seçilmiş. Dizinin bitimine çok az kala Courteney Cox yani Monica hamile kalmış. Ama diziye göre hamile kalmaması gerektiğinden o bölümlerden sonra hep bol elbiseler giydirmişler. Gunther karakterini oynayan James Michael Tyler eskiden de bu kafe işlerinde çalışıyormuş. Friends İngiltere'de de yayınlanıyormuş o tarihlerde. Final bölümü yayınlandığı sırada dizinin reklam aralarındaki otuz saniyelik reklamın değeri tamı tamına bir buçuk milyon dolarmış. Bu değer İngiltere'deki bir reklama verilen en yüksek para. Buna spor müsabakaları da dahil. Oyuncular seçilmeden önce dizinin en büyük aşk hikayesinin Monica ve Joey arasında yaşanması planlanmış. The One After Vegas bölümünün oyuncu, yönetmen ve tayfasının yazdığı kredi kısmında herkesin soyadı Arquette diye yazılmış. Courteney evlendiği için ve soyadı da Arquette olduğu için ona böyle bir jest yapılmış. Dizi boyunca altı dosttan hiçbiri birbirlerinden fazla para almamış. Dizinin çekimlerine başladıklarında aldıkları para bölüm başı yirmi iki bin beş yüz dolarken son sezona doğru bölüm başı bir milyon dolar olmuş. Dizinin en başta dört karakter üzerinden devam etmesi düşünülmüş. Chandler ve Phoebe yan karakterler olarak devam etsinler diye düşünmüşler. Bir de Chandler karakterinin gay olmasını düşünüyorlarmış. Sonrasında Matthew Perry ile tanışınca bundan vazgeçmişler.
Dizide yedi Oscar ödüllü oyuncu yer almış. Charlton Heston, Sean Penn, Susan Sarandon, Helen Hunt, Julia Roberts, Robin Williams, George Clooney ve Jim Rash. Ayrıca dizide birçok ünlü isim de konuk oyuncu olarak bulunmuş. Charlton Heston, Charlie Sheen, Tom Selleck, Sean Penn, Susan Sarandon, Helen Hunt, David Arquette, Billy Crystal, Gary Oldman, Julia Roberts, Jean-Claude Van Damme, Robin Williams, George Clooney, Ben Stiller ve Brad Pitt. Ellen DeGeneres da Phoebe rolünü reddedenler arasındaymış. Dizi ekranlara gelmeden önce tüm kadro hep birlikte Vegas turuna çıkmış. Yönetmen James Burrows, ünlü olmadan önceki son şansınız diyerek altı oyuncuyu Vegas'a götürmüş ve eklemiş. Dizi yayına başladıktan sonra bir daha insanlar etrafınızı sarmadan hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Pek de haksız değilmiş. Bazı sahneler hariç dizinin büyük kısmı seyircinin önünde çekilmiş. Matthew Perry yapım boyunca bağımlılıkla mücadele etmiş. Perry hem bin dokuz yüz doksan yedi hem de iki bin bir yılında alkol ve uyuşturucu bağımlılığı yüzünden rehabilitasyona gitmiş. Daha sonra Perry, işte asla kafası güzel değildim. Sadece akşamdan kalma olduğum için ağrılarım oluyordu. Bir süre sonra işler kötüye gitti. Daha fazla saklayamadım ve herkes öğrendi açıklamasını yapmış. Her hafta çekimler başlamadan oyuncular küçük bir daire yapıp birbirlerine sarılmışlar. Finalden önce oldukça duygulanan Schwimmer, uzun zamandır bundan korkuyordum. Hepimiz birbirimizin gözlerine baktık ve içimizden yine iyi iş çıkardık dedik. Küçük dairemizin artık son olacağının farkına vardım diyerek üzüntüsünü paylaşmış. Monica'nın evindeki buzdolabı gerçekten çalışıyormuş ve dizi ekibinin içecekleriyle doluymuş. Bruce Willis, Matthew Perry'e karşı kaybettiği bir iddiadan dolayı dizide hiç para almadan rol almış. Bir Friends bölümünün çekimi ortalama beş saat sürmüş. Joey ve Chandler'ın apartman dairesindeki büyük beyaz köpek aslında Jennifer Aniston'a aitmiş. Bir arkadaşı diziye başladıktan sonra kendisine bol şans getirmesi için hediye etmiş. Dizi sona erdiğinde dizide görev alan tüm ekibe hatıra olarak Central Park'ın dışındaki kaldırımdan bir parça verilmiş. Joey'nin cep telefonunun pin kodu elli altı otuz dokuzmuş. Bu da J, O, E ve Y harfleri yani Joey isminin kodlaması olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. altı yüzden fazla maddeyi eleyerek bu videoyu hazırladım. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.